Merhaba arkadaşlar. KPSS Coğrafya tekrar denemeleri 7.siyle birlikteyiz. Tabii yine başlamadan lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayalım ve yine bildirimleri açarsak paylaştığımız videolar bildirim olarak size gelir ve bunlardan daha iyi bir şekilde yararlanabilirsiniz. Daha çabuk bir şekilde yararlanabilirsiniz. Evet, birinci sorumuzda harita üzerinde numaralandırılmış yerlerin özellikleri hakkında dikkate aldığımızda mutlak konum sonucu ortaya çıktığını söyleyebiliriz. 3 numaralı yerde dağların kıyıya paralel uzanması demiş ki bu Türkiye'nin kuzey ve güneyden sıkışmasıyla alakalı, ona bağlı olarak da özel konum. Delta ovaları özel konum. Yine dağların kıyıya dik ya da paralel uzanması özel konum. Yerel saat ise boylama bağlı olduğu için arkadaşlar matematik mutlak konuma giriyor. Yine sanayi tesislerinin o alandaki yoğunluğu özel konumla açıklanabilir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu bu sorumuzda. Evet, ikinci sorumuzda yer şekilleri hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ülkemizde fiyort tipi kıyılara enlem itibariyle kutuplara yakın olmadığımız için, soğuk kuşağa yakın olmadığımız için rastlanmaz. O zaman bu bilgi doğru. Göller yöresindeki göllerin oluşumu üzerinde bu bölgenin kayaç yapısı, karstik yapı etkili olmuştur. Van Gölü çevresinde kapalı akarsu havzaları bulunmaktadır ki Türkiye'de Tuz Gölü ve çevresi, Van Gölü, Araskura, göller yöresindeki bazı göllerin yine kapalı havzalar olduğunu söyleyebiliriz. Bafra ve Çarşamba ovalarının oluşmasında akarsu biriktirme faaliyetleri etkili olmuş. Çünkü bunlar delta ovaları, o yüzden bunu dikkate alabilirim. Ülkemizde buzul gölleri bulunmamaktadır demiş. Ülkemizde buzul gölü bulunuyor arkadaşlar. Özellikle Uludağ üzerinde Aynalı, Kilimli, Karagöl. Yine Hakkari üzerinde Gelyana, Kaçkar, Erciyes gibi alanları çoğaltabiliriz. O yüzden bulunduğu için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Peki üçüncü sorumuzda volkanik faaliyetler sonucu oluşmuştur. Ilgaz ve Bolkar dağlarının oluşumu orojenez içerisinde kıvrımlanma sonucu meydana gelen dağlardır. Melendiz, işte Tendürek, bunun yanında Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı gibi ya da Süphan, Tendürek ya da Nemrut gibi dağlarımız volkanik oluşumlu dağlara örnektir. O yüzden doğru cevabımız burada 3 ve 4, yani E şıkkı olmaktadır. Evet, dördüncü sorumuzda Akdeniz bölgesinin jeolojik yer yapısı özellikleri, jeomorfolojik yer şekli özellikleri göz önüne alındığında bölgede göl tiplerinden hangisinin olması beklenemez? Krater dediğimiz göller Akdeniz kısmında, Karadeniz kısmında söz konusu olamaz. Çünkü burada kıvrımlı dağlar var. Volkanik araziler görülüyor ama volkanik bir dağımız söz konusu değil. O yüzden de bu tür göllere biz bu alanda rastlayamayız. Heyelan ki en çok Karadeniz'de oluyor var. Buzul gölleri Kaçkar örneğini verebiliriz. Alüvyal set gölleri yine söz konusu oluyor. İşte Orta Karadeniz kısmı olsun, Doğu Karadeniz'de olsun.
Kıyı set gölleri dikkate alınabiliyor. Özellikle yine Samsun çevresinde olsun. Bu alanlarda biz bu tip gölleri görüyoruz. Mesela kıyı set o kısımda dikkate alındığında Samsun'da var. Ki bunun yanında Balık Gölü var mesela. Bunun yanında alüvyal set gölü olarak yine Uzungöl ki heyelan sette etkili oluşumunda alüvyal sette etkilidir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. Volkanik patlama sonucu oluşan krater, kaldera gibi çukurluklara suyun dolmasıyla oluşan gölleri burada göremiyorum. Evet, 5. sorumuzda Türkiye'nin bazı yarı kurak bölgelerinde tarımsal sulama için yeraltı sularından faydalanıyoruz. Hangisi bu yerlerden biri değildir demiş. Konya Karapınar yararlanıyoruz çünkü kurak bir yer. Polatlı Ankara kurak bir yer yararlanıyoruz. Ama Artvin Murgul'da biz yüzey sularına çok kolay bir şekilde ulaştığımız için yeraltı sularını çok fazla kullanmıyoruz. Eskişehir yine Ceylanpınar kullanılan yerler arasında. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, 6. sorumuzda bir Türkiye fiziki haritası incelendiğinde Çukurova'nın yeşil renkte, Konya Ovası'nın sarı, Erzurum Ovası'nın kahverengi renkte gösterilmesi bu alanların yükselti ortalamalarının farklı olmasıyla alakalıdır arkadaşlar. Çünkü fiziki haritalarda renkler yükselti basamaklarını ifade ediyordu. İşte yeşil olursa 0-500, sarı olursa 500-1000, kahverengi olursa özellikle 1000, 1500'den daha yüksek alanları ifade ediyordu. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Evet, 7. sorumuzda hangisinin konumu nedeniyle Kuzey Anadolu fay hattı sistemi üzerinde meydana gelebilecek bir depremden daha fazla etkilenmesi beklenir? Şimdi Karaman ki güneyde kalıyor, Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde değil. Denizli Batı Anadolu fay hattı üzerinde. Aksaray yine güneyde kalıyor. Niğde güneyde kalıyor. Ama Amasya, işte Tokat gibi alanlar özellikle bu fay hattına yakın olduğu için ya da bu fay hattının geçtiği alanlarda olduğu için o yüzden daha fazla etkilenmesi beklenecek Amasya oluyor. E şıkkı doğru cevabımız. Evet, 8. soruda Türkiye'nin mutlak konumu iklim üzerinde etkili. Cephe yağışları Türkiye'de orta kuşakta olduğumuz için görülüyor ki bu özellikle örnek gösterilebilir. Aynı anda dediğinde özel konum şartları etkili olur. Bu matematik konumla alakalı değildir. Çünkü yükselti, karasallık gibi faktörler farklı, aynı anda farklı mevsimlerin görülmesine sebep oluyor. Kuzeyden esen rüzgarlar ki kuzey yarımkürede olduğumuz için yine mutlak konumla alakalıdır. O yüzden 1 ve 3 yani D şıkkı burada doğru cevabımız olmaktadır. Evet, 9. sorumuzda hangisi diğerleriyle aynı iklim bölgesi sınırları içerisinde yer almaz demiş. Şimdi Denizli'de Akdeniz iklimini görüyoruz arkadaşlar. Akdeniz iklim bölgesinde yer alan bir kısım. Elazığ, Sivas, Konya, Kırıkkale karasal iklim bölgesinde ılıman karasal iklimin görüldüğü alanlar arasında sayılıyor. O yüzden farklı iklim bölgesinde yer alan Denizli oldu. A şıkkı doğru cevabımız.
Evet, 10. sorumuzda numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde daha az görülmektedir demiş. Ne daha az görülmektedir? Geven, çoban yastığı, üzerlik, yavşan otu, sığır kuyruğu. Bunlar arkadaşlar bozkır türleridir. Bozkırlara örnektir bunlar. Ki bu kısımda şu alanlarda bozkır bitki örtüsünü görürken, yani işaretli alanlar arasında 5'te biraz daha çayıra doğru bir geçiş söz konusudur. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmaktadır. Bunun yanında tabii yine orman kısmında bazı ağaçları orada görmek mümkündür. Özellikle Artvin, işte Ardahan arasında çayır ve iğne yapraklı bazı ağaçlar söz konusu olmakta. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu bu sorumuzda. Evet, 11. sorumuzda Türkiye haritası üzerinde nüfusun seyrek olduğu iki farklı alan işaretlenmiş. Birisi arkadaşlar Sinop çevresi, diğeri ise Hakkari. Bu durum üzerinde hangileri iki yer için ortaktır demiş. Şimdi yer şekilleri bu alanlarda engebeli. Karasal iklim olamaz ki Sinop'ta Karadeniz iklimi var. İş olanakları bu alanlarda kısıtlı arkadaşlar. O yüzden 1 ve 3 yani D şıkkı doğru cevabımız oldu. Peki 12. sorumuzda Türkiye'de nüfus hareketlerine neden olan faktörler arasında eğitim görme, doğal afetlerin yaşanması ki Van depremiyle bazı göçler yaşanmıştı. En son güncel noktalardan birisi. Turizm faaliyetlerinde iş gücüne ihtiyaç duyulması tabii ki var. Hepsini dikkate aldığım için doğru cevabım E şıkkı oldu. Peki 13. soruda Türkiye'de sebze üretimi ile ilgili olarak yaz mevsiminin uzun sürdüğü, sulama imkanlarının geliştiği yerlerde sebze üretimi gelişiyor. Ulaşım sistemlerinin gelişmesi, tüketiciye daha çabuk ulaşma yine sebze üretiminin önemli bir artışında önemli bir etken. Kış aylarının ılık geçtiği ki seracılığa bağlı olarak yine sebze üretimi artmıştır. Hepsini dikkate alıyorum arkadaşlar. Doğru cevabım E şıkkı oldu. Evet, 14. sorumuzda Havran, Torbalı, Divriği ki Divriği görünce zaten hiç düşünmeden demiri yapıştırıyoruz. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet, 15. soruda Türkiye'de sanayi sektörünün gelişimiyle ilgili olarak hangisi söylenemez demiş. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ki devlet teşvik açısından gümrük vergisi muafiyeti sağlıyor. Çünkü özellikle devlet kendisi bulamadığı için yatırım yapacak parayı dışarıdan sermaye çekmeye çalışıyor ya da özel sektörü yine teşvik etmeye çalışıyor. Sanayi üretiminin milli gelir payı giderek arttı Cumhuriyet döneminin ilk yıllarından bu güne kadar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında devlet tarafından cam, kağıt, kumaş, evet bunlar kuruldu. 1950'den sonra yerli ve yabancı sermaye ortaklığı desteklendi. Çünkü artık baktığımızda devletçilikten liberalizme doğru bir kayma söz konusu oldu. Günümüzde büyük sanayi kuruluşları doğrudan devlet tarafından kurulmuyor ki özel sektör artık çok çok etkili olmaya başladı. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı bu sorumuzda.
Evet, 16. sorumuzda yer şeklinin engebeli olması sebebiyle deniz alana dolgu yapılarak kurulmuş. Ki Avrupa ve Türkiye'nin deniz üzerine kurulan tek havalimanı projesi şu an ve ilk olma özelliği gösteriyor. Tabii yeni projeler geliştiriliyor ama tek olma özelliği hala söz konusu. Bu havalimanımız Ordu Giresun Havalimanı. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı. Evet, 17. sorumuzda hangisi ülkemizin ihracat gelirleri içerisinde payı diğerlerine göre daha az demiş. Tekstil çok önemli. Fosil yakıtları arkadaşlar biz daha çok ithal ediyoruz. Nedir fosil yakıtlar? Petrol, doğalgaz gibi yakıtlardır. O yüzden bu ihracatta değil, ithalatta daha önemlidir. Beyaz eşya ihraç ediyoruz. Motorlu kara taşıtları ihracatta birinci sırada. Demir çelik yine ihracat kısmında tabii fosil yakıtlara göre kıyasladığımda daha fazla diyebilirim. O yüzden doğru cevabım B şıkkı oldu. Peki 18. soruda Rize ve Erzurum arasında yer şeklinin ulaşım faaliyetleri üzerindeki olumsuz etkilerini azaltmak için yapılan tünel. Ki şu an Türkiye'nin en uzun karayolu tünelidir. Ovit Dağı tüneli olarak geçmektedir. Hala birinciliğini şu an itibariyle koruyor. O yüzden doğru cevabım bu soruda D şıkkı oldu. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Size başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Bir başka denemede görüşmek dileğiyle.